Tüm dostlara kendi kanalınız Turkish Car Update'a hoş geldiniz diyorum. Dostlar, sizden ricam kanalı abone olmayı, beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın. 2025 Toyota Corolla Cross Hybrid ile verimlilik, yenilik ve tarzın mükemmel uyumunu deneyimleyin. Bu kompakt SUV modern yaşam tarzları için tasarlandı. Toyota'nın efsanevi hibrit teknolojisini cesur tasarım ve gelişmiş bağlantı özellikleriyle birleştirerek her yolculukta olağanüstü performans ve konfor sunuyor. Bu sunumda Corolla Cross Hybrid'in dikkat çekici dış tasarımını, yüksek kaliteli iç mekanını, gelişmiş güvenlik sistemlerini, hibrit güç aktarımını, sürüş dinamiklerini ve genel değerini inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Dış tasarım. 2022 Corolla Cross Hybrid sportiflik ve zarafeti birleştiren kendinden emin şehirli bir tasarıma sahip. Güçlü duruşu, yüksek yerden yüksekliği ve aerodinamik çizgileriyle hem şık hem de işlevsel bir görünüm sunar. Öne çıkan dış özellikler, Toyota'nın krom ve parlak siyah detaylı ikonik ön ızgarası, otomatik seviye ayarlı LED projektör farlar ve LED gündüz farları, LED sis farları ve dinamik sinyaller, 18 inç işlenmiş alaşım jantlar, elektrikli katlanabilir yan aynalar sinyalli, elektrikli açılır panoramik cam tavan, akıllı yüksekliği ayarlanabilir bagaj kapağı, tavan rayları ve köpek balığı yüzgeci anten, sportif arka tamponu ve aerodinamik spoileri ile Corolla Cross Hybrid her açıdan etkileyici bir görünüme sahiptir. İç mekan ve konfor. 2022 Corolla Cross Hybrid içine adım attığınızda geniş, ferah ve şık bir kabin sizi karşılar. Konfor, kolaylık ve bağlantı teknolojileri ön plandadır. Öne çıkan iç özellikler: 5 kişilik geniş oturma alanı, iki renkli yumuşak dokulu ön panel ve ortam LED aydınlatma. Deri veya Softex döşeme donanıma göre değişir. 8 yönlü elektrikli ayarlanabilir. Sürücü koltuğu bel desteğiyle, ısıtmalı ve havalandırmalı ön koltuklar. 60-40 oranında katlanabilir arka koltuklar. Arka havalandırma ızgaraları ve orta kol dayama. Panoramik cam tavan. Güvenlik ve sürücü destek sistemleri. Toyota 2025 Corolla Cross Hybrid'de en gelişmiş Toyota Safety Sense 3.0 sistemini sunuyor. Akıllı aktif güvenlik özellikleri olası kazaları önlemeye yardımcı olur. Başlıca güvenlik özellikleri: yaya ve bisiklet algılama özellikli çarpışma önleme sistemi, şerit takip uyarısı ve direksiyon yardımı, tam hız aralığında dinamik radar cruise kontrol, otomatik uzun farlar, şerit izleme asistanı, kör nokta uyarısı ve arka çapraz trafik uyarısı, ön ve arka park sensörleri, 360 derece panoramik kamera, yokuş kalkış desteği ve araç denge kontrolü, 7 hava yastığı, sürücü diz hava yastığı dahil. Bu sistemler her yolculukta maksimum güven ve huzur sağlar. Güç aktarımı ve performans. 2025 Corolla Cross Hybrid performans ve verimliliği mükemmel şekilde dengeler. Toyota'nın en yeni hibrit teknolojisiyle donatılmıştır. Motor ve teknik veriler. 1.8 litrelik 4 silindirli benzinli motor ve elektrikli motor. Toplam güç 138 beygir tork, 142 Nm. Elektronik kontrollü CVT şanzıman, önden çekişli ve 4 tekerlekten çekişli seçenekler, geliştirilmiş soğutma sistemine sahip lityum iyon batarya. Performans ve verimlilik. 0 km hızlanma 9,5 saniye. Maksimum hız 185 km. Yakıt tüketimi 23-25 km el ortalama. Rejeneratif fren sistemi, EV Eco Power ve normal sürüş modları, hibrit sistemi sessiz, pürüzsüz ve ekonomik bir sürüş deneyimi sunar. Sürüş dinamikleri, Toyota'nın TNGA-Z platformu üzerine inşa edilen Corolla Cross Hybrid yüksek rijitlik ve mükemmel yol tutuş sağlar. Öne çıkan özellikler, önde MacPherson, arka tarafta torsiyon çubuğu süspansiyon, elektronik destekli direksiyon sistemi, sessiz sürüş için ek ses yalıtımı, şehir içi ve uzun yolda üstün denge, her koşulda konforlu ve güvenli bir sürüş sağlar. Donanım seviyeleri ve fiyatlar. 2025 Toyota Corolla Cross Hybrid 4 farklı donanım seviyesiyle sunuluyor. Hybrid başlangıç fiyatı 27.500 USD. LED farlar, Toyota Safety Sense, 7 inç ekran. L Hybrid başlangıç fiyatı 29.000 USD. Kablosuz şarj, yükseltilmiş bilgi eğlence sistemi, tavan.